Her rahatsızlık bir set ile birbirlerini tamamlar. Ben candida ve egzama tedavisi görüyorum. İbrahim Bey'den Hamamelis seti 10 günde depresyon, panik atak rahatsızlardan kurtuldum. Hamamelis, Hamamelis virginiana, Hamamelis virginiana, cadı fındığı denir hamamelise. Fındığa benzer ama meyvesi yenmez. Yaprağının ve dalının kabuğunun ekstraktı. Candida ve egzama nedeniyle diyor İbrahim Bey'den 10 gündür kullanıyorum. Depresyon, panik atak rahatsızlığından kurtuldum. Çünkü kandidanın üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkollü, hormonsuz maddeler bağırsakları deliyor. Geçirgen bağırsak sendromu ortaya çıkıyor. Bağırsaktan kana karışan zehir beyinde hormonları bozuyor. Beynin salgılamış olduğu serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin var, onun gibi hormonlar azalıyor. Böylece sorunlar ortaya çıkıyor. Bağırsak düzelince ne oluyor? Panik atak, depresyon da ortadan kalkıyor. Sadece egzama değil. Hamamelis virginiana. Hamamelis, PubMed'e bakın, orada görürsünüz. Çok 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 ayrıntılı bilgi var.